Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün mobil oyunlar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, birkaç kişi arda arda yazdığı için hemen çekmek istedim. Bugünkü oyunumuz N S S, yani New Star Soccer, yani, e, yeni Star oyun futbol falan fişman. Yeah. Neyse, öyle bir şey. Şimdi başlayalım. Oyunumuz küçük ekranda oynanıyor. O yüzden size tam telefon ekranında görüyorsunuzdur. Şu Türkçe diyelim ve ileri diyelim. Mob, e, telefonumda çok fazla oynadığım bir oyundur. Şimdi sıfırdan bir karakter yaratacağız. Ah hayır. Yeni kariyer. E, hoş geldiniz. Adınız Lufit. Soy adınız. H D yapacağım bunda. Türkiye lig seç. Tamam, Türkiye olsun. Tamam. Şimdi amacımız gidip Beşiktaş'ta oynamak. Kıta seç. Avrupa zaten. Ülke seç. Ne oluyor lan? Ha. Ee, nerede? Türkiye. Hı. Bakalım nerede başlayacağız? Tamam, futbol testine geçip yetenek harcalarını, teknik topu ne kadar pas. Hmm, anladım. Şimdi bir şey yapacağız zaten, klasik ee, şey, nasıl, ne denir ona? Yetenek avı tarzı bir şey. Falsolu bir gol at. Ayıp ettin. İşte bu falso. Güç var, topu ne kadar sert vurduğunu belirler. Kaleciyi avla. Ayıp ettin. Ana. Tamam lan, dur dur dur. Dediğim gibi sınav haftası olduğu için e, pek de şey yapamıyorum, oynayamıyorum ama unutmuşum yine. Ne diyor, topu sürmek için ekranda. Tamam, biliyorum bunu. Mouse'u biraz zor oluyor ama olsun. Topu mankene at. Aa. Uuu, headshot. Müthiş karşı. Aa, Karşıyaka'dayız lan. Yine İzmir. Bak burası. Öner dar dar burada geçmiş. Göztepe'liyiz ama neyse. Şuradan bir Karşıyaka'da oynayalım. Genç futbol Luffy değiştiğiyle sözleşme. Tamam. Tamam, geç geç, yardıma ihtiyacım yok. Şimdi birinci takımdayız. Oynayalım hemen. Ee, size biraz da oyundan göstereyim. Böyle bir ekranı var. Ee, bir futbol menajer, menajerlik oyunu, yani futbol menajerlik. Şuradan hızlandıralım, başlayalım. Ee, bu şekilde bir anlatım mevcut. Aynı gerçek hayattaki e, hani Lig T V izleyemezsiniz, bir siteden açarsınız ya. Aynı o şekilde. Uuu, nasıl kurtardı lan? Gol yedik lan. Dur dur dur, olsun. Oğlum iki sıfır oldu. Allah'ını seversen, dakika yirmi beş lan.
Allah. Tamam, pas geçti. Oyunumuz bu şekilde işte iki buçuk, iki buçuk boyutlu mu dersiniz artık ne dersiniz bilemiyorum ama gayet benim çok sevdiğim ve gol. on beş nokta on beş nokta yedi yard. Bu arada iki kişi yazdığı için bu oyunu çekiyorum. Ee, on, o kişiler de aşağı yorum bırakırsa çok mutlu olurum. Evet, hadi. Buradan, e, süresini ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da çalışkanlığı fullleyebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim size. Al o topu. Hah, güzel. Şimdi iki bir, bir gol daha çakacağız şimdi. Hadi. Abi direkt. Ciddi misin? Di-, abi ben oyunda ilk defa, ikinci defa mı ne vurdum direğe? Ha, bu da, o da başarı. Hadi ya. Aha gol. Yes. Yes. Gol. Güzel. Ve gol, aa, bizimkiler de gaza geldi. Bir gol daha attı. Bu gole benden size bir hediye. Lan ters köşeye gider zannettim. Neyse olsun, dört iki. Oh, soktuk golü, soktuk. Güzel. Bir maçta kale böyle başarımlar var. Aynı bir Steam'deki achievement'lar gibi bu, bu şekilde size başarılar geliyor. Artık geçersen. Tamam abi ya. Tabii çok şey pro olduğum için ilk maçtan kaç tane başarım aldık. Tamam, şöyle bir devam edelim. Daha demin bu arada gördüğünüz, e, sosyal paylaşım hesaplarınızda o maçla ilgili şeyler paylaşabiliyorsunuz. Her maçtan sonra da maçın yıldızı olabiliyorsunuz. Ona göre de para alıyorsunuz. İlk maçın var adamı geçirir. Teşekkür ediyorum canım benim. O ne iki bir falan azıcık alıyoruz zaten. Bu arada şimdi bu N R G'ler ne işe, yani N R G'ler ne işe yarayacak derseniz, maç sırasında veya maçtan ön-, önce içerseniz enerjinizi fuller. Ee, bunların tür türü var. Şöyle göstereyim. Mesela, e, enerji artı yetenek, enerji artı ilişkinizi fullüyor, yani arttırıyor. Artı yetenek, ilişki, enerji üç yetenek, üç ilişki. Bu şekilde bunlar artıyor. Zaten paralarını da gördünüz. Sözleşmemiz falan pişman. Şöyle bir hayat kısmını göstereyim. Antrenörle kız arkadaşınız olmadığı için ilişki yok. Buraya a-, arkadaşın belirtmiş. Sponsorlarımız da yok. Sponsorlar size ayakkabı falan veriyor. Onu da söyleyeyim. Ee, ha-, şimdi bir de şey diyelim. Hayat diyelim. Bir dakika. Kumar. Ee, yirmi bir rulet, e, slotlar ve at yarışı var. Şöyle bir at yarışı. iki oynayalım. Nasıl olsa denemelik <laughs> video olduğu için no problem. Hadi. Hadi aslanım. Hadi koçum. Hadi. Hadi. Sonuncu oldu salak. Vallahi sonuncu oldum. Yemin sonuncuya verseler parayı kazanırdım ya.
Bu arada mesela e, her şeyi düşünmüşler. Şu anda mesela ben bir ke birkaç kez defa oynarsam işte antrenör kızıyor. E, dışarıda yakalandığın için antrenörle ilişkin düştü falan pişman. Onların hepsi var. Çok güzel düşünülmüş ve her geçen gün güncelleme gel geliyor, geliyor. Yani şuradan ne? En sert tamam biliyorum. Şöyle Manisa ile maçımız varmış. Bu maçı da yapalım. Daha sonra videomuzu da bitirebiliriz aslında. Ama bitirmeyelim, devam edelim. Tam böyle tüm oyunu görün sizler. Ha çok hızlı. Ha. Bunlar artırdıkça enerjiniz daha hızlı boşalıyor. O yüzden hep şey yapmayın. Topu önünde buldu. Geri pas mı? Hayır, geri pas vermeyeceğim. Abi. Ha, top, topu kaybetti. İşte bunlar hep eksi. At onu, at onu. İşte bu asist. Güzel, yeni başarım da geldi. Topu önünde buldu. Al onu. Heh, güzel. Güzel, yavaş. Slow, sakin, sakin, calm, sakin. Oo, severim böyle pasları. At onu. Aslında arkadakini de atabilirdik. Şöyle bir devam edelim. Bence üç yapabiliriz. Şunu şöyle yap. Uf, bakın su gibi gidiyor. Ben atarım abi bunu. Abi çok fazla falso ya. Bir gol daha yeriz şimdi. Güzel. Dur, şu çok hızlı oldu. Hı, tamam. Heh, boş alanda aldı. Harika bir pas çıkardı. Yes! Dakika doksana yakın geldik. Gol oldu. Güzel. Güzel güzel. Asist yap. Yeni uzun mesafe pas sesi. Tamam. Güzel. Gayet güzel. üç dört kaybetti. Şu anda zaten ikide iki gidiyoruz. Gayet güzel. Luffy değişti oyuncusunun öngörüsü. Hmm. İşime vay be. Yalnız az para geldi. Bir ne lan? Küfür gibi maaş. Neyse zaten az sonra başka e, sezon bittiği zaman bizim takım hayır istemiyorum. Çünkü şöyle düşünün, çok fazla onun istekleri takım arkadaşı isteğini kabul ettiğiniz zaman da e, antrenör kızıyor. Çok geziyorsun falan diyor. E, o yüzden biz maçımızı oynayalım, antrenmanımızı yapalım. Güzel. Bu arada e, bir sonraki oyun ne olsun aşağı kısma belirtirseniz çok çok sevinirim. E, düşünmek zorunda da kalmam. Bu arada A, e, A, A yani nasıl, daha nasıl söyleyeyim dur. E, bir dakika. Bir dakika, oyun ismi neydi ya? iki A'ydı galiba. A A olması lazım. Yani öyle yazılıyor. E, onunla yazmanıza gerek yok. Ben zaten e, görüyorum onu. Hani oynayacağım zaten onu. Onun dışında başka oyun öneriyorsanız yazabilirsiniz. Çok konuştum, bir sıfır oldu Allah ya.
Güzel pas. Güzel. Biraz fazla dışa verdim gibi geldi de yürüyor o kadar. Hadi. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Vurdu. Direkten döndü. Dakika doksan. Ana vallahi dakika doksanmış. Al işte bir sıfır yenildik. Beşinciyiz. Bir maaş geldi. Güzel. Şimdi bu sezonu bitirelim bence. Hmm, antrenör mü taraftar mı? Antrenör mü taraftar? Antrenör tabii ki de. Herif bizim takımda oynatıyor yani. Zaten çok yakın oldukları için öyle salladım. Hani esprisini yapıyorum. <laughs> Şey demeyin. Şimdi gidersiniz siz de hep antrenörü verirsiniz. Lütfen öyle bir şey yapmayın. Bak bak pasın güzelliğine bak. Ana top kalkmadı lan. Top kalkmadı. Kafa topları biraz önemli. Güzel. Ne yazacak burada acaba? Kafayla indirdi. Güzel pas, güzel pas, güzel pas. Abi hadi ya, şunu güzel vursaydın. Şut dışarı gitti. İlk yarı bitti. Şunu tek yap. Gol yedik. Şunu çift yap. Gol. Gol attık, gol. Gol. Beynim kaydı. Soluklanıyor. H D, H D deyip duruyor. Anlayamıyorum. Aha iki bir oldu. Ve hiçbir şey yapmıyorum. Evet, mouse'la olmuyormuş. Denemeyin mouse'la. Neyse üç bir yeniyoruz zaten olsun. Bakayım eksiye düşmüyor zaten. Yeni uzun mesafe otuz bir. Hmm. Şöyle ileride dördüncüyüz. Bakalım. Bu da gayet hoş. Oyna. Her yeteneğin düzenli olarak çalışman gereken biliyorum, tamam oku. Şey o, e, şunu şu kısımdan giriyorsunuz. Hepsini arttırabiliyorsunuz. Mesela level iki diyelim. Sürat arttırmak için mesela bu topların aralarından böyle geçeceksiniz. Böyle mal gibi geçemiyorsunuz. Başardık. Neyse. Ama gördüğünüz gibi enerji manyak gidiyor. Şöyle bir tane içelim. Ev diyelim. Oyna. Oyna. O Buca Spor. O da burada. Hiç, ha. Yani tutacaksınız ya Göztepe'yi tutacaksınız ya Beşiktaş. Başka takım yok. Saygı duyuyorum diğer takımları tutuyorsunuz ama derbi günü yanıma gelmeyin lütfen. Hani basketbol oynuyor olabiliriz ama taraftarımız yani fanatizdir lütfen. Şimdi ama top hedef kurulmadı, olamaz. Hadi top bana gelsin artık. Oo, çaktık golü Buca'ya. Çaktık golü.
Evet, güzel. Top o işte ya, işte benim sevdiğim toplar ya. Uf, kaleci baktı. Sadece baktı, zıplayamadı. Güzel. Bu arada sınav haftam geçtikten sonra facecam'li bir vlog gelebilir ama e, ilk gelecek vlog e, hani facecam'li olmayacak, onu da söyleyeyim. Siz sorularınızı yazacaksınız. Sorular ekrandan geçerken ben de size açıklayacağım. Uf, harika, harika, harika.
Hı. Şimdi. Hmm. Ben bunu direkt kaleye vururum. Uf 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 uf. Aman tanrım. Ne soktum ama golü. Ne soktum. dört sıfır olmuş. Evet, e, bugünkü maçlarımızı tamamladık. Güzel bir maç oldu. E, dört sıfır çaktık. Vallahi yendik. E, Bucaspor hem de. E, ligin birincisiyiz. E, belki bunun ileride böyle küçük e, minnak bir serisi de gelebilir. E, umarım beğenmişsinizdir. Bugünlük de videomuz da bu kadardı. Eğer video beğendiyseniz likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Yukarıda Google Chrome açmış. E, daha fazla mobil oyun serisi gelmesini istiyorsanız aşağıda yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.